Şimdi Hazreti Abdullah bu kadar yakışıklı, nurlu pirli iken, iken Hazreti Amine annemiz de evlen, evleniyor. O evlenmenin ayrıntısına gelir sonra babası Hazreti Abdullah o yörenin, o bölgenin en tanınmış kavimlerinden birinin kızı olan Hazreti Amine ile Abdullah evlendiriyor. Ve Hazreti Amine annemiz hamile kaldığı anda o nur Abdullah'tan gidiyor. Abdullah sıradan bir adam oluyor, yakışıklılık yönde. Bu sefer o nur Hazreti Amine'de parlıyor. Abdullah Efendimiz işte evlenme çağına geldiğinde babası Abdülmuttalip oğluna layık bir kız arıyor arkadaş. Çünkü zaten kendilerinin peygamber neslinden geldiğini biliyorlar. Ona göre oğlunun dengini arıyor ve Kureyş'in Kureyş'in bütün kızları da Abdullah'a aşık ve hasta. Abdullah hangisini istese alır yani. Abdülmuttalip'in oğlu Abdül, Abdülmuttalip oğlu Abdullah'a Beni Zühre kabilesinden. Beni Zühre kabilesinin efendisi Vehbi bin Abdi Menaf'ın kızı Amine'yi istiyor. Birçok araştırmalardan sonra herkes bu kızı öneriyor. Daha bu, bu coğrafyada böyle bir kız yok diyor. Her yönüyle. Her yönüyle. Ve Kureyş'in nesep ve şeref bakımından en üstün kızı. Bundan da üstün bir kız bulamazsın diyorlar. Ve bunun üzerine Abdülmuttalip de gidiyor. Efendim e, babasından Vehbi bin Abdümenaf'tan kızı istiyor. Babası da kıza soruyor. Ben o şey yapamam diyor. O da kızına soruyor. Kızı da tabii kabul ediyor. Ve böylece Amine de kabul edince nikahları kıyılıyor. Abdullah'la Amine annemiz. E işte bu nikahla birlikte Hazreti Abdullah'taki nur karşı tarafa geçiyor.
İşte arkadaşlar bu nurun ismi Muhammedi Nübüvvet Nuru. Muhammedi Nübüvvet Nuru. Ve Hazreti Abdullah ve Hazreti Amine'nin tek çocukları oluyor. Zaten çok kısa bir evlilik süresi geçiriyorlar. O da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu arada Efendimizin babası Hazreti Abdullah. Şimdi Hazreti e, şeyde Ebu Talip oranın başkanı ya. Şimdi kendisinden sonra da Abdullah'ın orada Mekke'de başkan olmasını istiyor. Ama başkanlığın bir yani orada bir şartı var hemen hemen. Başkan olacak kişi mutlaka bir Şam'a gidip gelmesi lazımmış. Bir sefer yapacak oraya. Bir ticari sefer yapacak, bilmem ne yapacak. Artık o zaman da artık görgüsü, bilgisi artsın değil mi? Neyin nesi bilmiyoruz. Ve baba Şam'a gidiyor. Bu arada bu arada Efendimizin iki tane amcası var. Şimdi Abdülmuttalip'in birkaç tane hanımı var ama aynı hanımdan, yani Abdullah'ın annesinden de iki kardeş daha var. Bakın o kardeşler kim? Bir, Ebu Talip bin Abdülmuttalip. Hazreti Ali'nin babası. Hazreti Ali'nin babası Abdullah'ın kardeşi. Bir tane daha var amca. Bir amca daha var. Bak bakalım o kim? Hamza bin Abdülmuttalip. Hazreti Hamza. Yani baba bir, anne bir, üç kardeş. Hazreti Hamza, Ebu Talip, Hazreti Abdullah. İşte onun için Hazreti Abdullah da erken ölünce Hazreti Ali'nin babasının onun babası himayesi, himayesine giriyor Ebu Talip. Şimdi dedik ya işte böyle bir usuldenmiş, bir Şam ticareti yapılması lazımmış. Daha bir kısa bir evlilik. Yani daha bir, belki de üç beş aylık bir evlilikle, üç beş aylık bir evlilikle babası hanımından da destur alarak da Şam'a gidecek. Ama ama Hazreti Abdullah'ın Hazreti Amine ile bir vedalaşması var. Sanki yani içlerine de geliyor. Sanki bir birbirlerini artık bir daha görmeyecekler. Bir elveda gibi vedalaşmaları oluyor. Ve Şam'a gidiyor. Ticaret maksadıyla. Şam'da hastalanıyor. Şam'da hastalanıyor ve Şam'dan Mekke değil de e, tabii Medine daha yakın olduğu için Şam'a, Medine'ye geliyor. Çünkü Medine'de Hazreti Abdullah'ın dayıları var. Yani orada e, anne tarafından akrabaları var. O vaziyette hemen Medine'ye geliyor. Dayılarına iniyor ve orada yani tedavi olmak için, ama maalesef tedavi de olamıyor. Orada bir ay kadar hasta yattıktan sonra maalesef Medine'de rahmetli Rahman'a kavuşuyor. Efendimiz de o zaman yedi ay. Yani annesi yedi aylık hamile. İşte Hazreti Abdullah ile Hazreti Amine'nin çok kısa evlilikleri böyle oldu. Şimdi arkadaşlar e, Hazreti Abdullah kabri Ravza-i Mutahhara'nın bugün, bugün Ravza-i Mutahhara'nın bahçesinde orada Hazreti Ebu Bekir kapısı vardır arkadaşlar. Hazreti Ebu Bekir kapısı vardır. Kapıların hep isimleri var ya Medine'de. O Ebu Bekir kapısına beş yüz metre mesafede mermerin altında. Bu bin dokuz yüz yetmiş altı senesine kadar bir mezar şeklindeymiş. Ama bin dokuz yüz yetmiş altıda Ravza'nın çevresi yeni bir düzenleme yapınca, yapılınca dümdüz ediliyor o mermerin altında. Ravza-i Mutahhara. Hazreti Abdullah vefat ettiğinde arkadaşlar yaşı yirmi beş. Yaş yirmi beş. Hanımınla üç dört aylık beraberlikleri var.